Ee, Sayın Başkan, önce sizi tanıyabilir miyim?
E, merhabalar, hoş geldiniz. Ben İsmail Durmaz. E, yaklaşık olarak e, altı yıldan bu yana ilçe yönetiminin içinde yer alıyordum. E, ilçe yönetimi içinde görevlerim oldu. E, onun nihayetinde de bu geçtiğimiz e, kongrede de yirmi yedi Ağustos'ta yapılan kongrede e, örgütümüzün desteğiyle tek aday olarak e, kongreye gittik.
Tek listeyle.
Ha, tek listeyle gittik. E, sonrasında da e, işte ilçe başkanı seçildik. E, yaklaşık olarak işte yirmi günden bu yana da göreve başlamış bulunmaktayız. E, yapılan ziyaretler, işte e, gelen giden, ondan sonra bizim iade ziyaretlerimiz e, bu şekilde e, devam ediyoruz. Daha e, henüz e, sahaya çıkıp çalışamadık.
Tamam, Semih Bey'i de yazabilirim.
Ha, önümüzde yerel seçimler var. İşte e, yerel seçimlerden dolayı e, sahaya çıkıp e, çalışmak için Bergama'da geçen dönemde kaybetmiş olduğumuz belediyeyi tekrar geri kazanabilmek için mücadele edeceğiz. Bunun için <clears throat> tüm örgüt olarak elimizden geleni fazlasıyla yapmaya çalışacağız.
Adayımız var mı? Aday adayımız.
Adayımız, ya aday adaylarımız şu anda resmi olarak yok ama şu an için iki tane aday adayımız var.
İsimlerini vermeyebilirsin.
Tabii şu anda e, meclis üyemiz Osman Selim Tok var. E, bir tane de İzmir Büyükşehir Başkan Vekilimiz Sayın Mustafa Özuslu var. Şu an Özuslu.
Mustafa Özuslu.
Evet. E, iki tane şu an için aday adayımız var. E, aday adaylarının e, önümüzdeki işte yarın yapılacak olan e, il kongresinden sonra daha da netleşmeye başlayacağını düşünüyoruz. E, tabii ki de e, ne kadar çok aday adayımız olursa e, Cumhuriyet Halk Partisi Bergama Örgütü için bu bir zenginlik olacaktır. Bergama'da biz e, Cumhuriyet Halk Partisi örgütü olarak ön seçim istiyoruz. Kapsamlı e, bir anket istiyoruz. Çünkü Bergama şu an için e, AK Parti'de olan bir belediyecilik var. Bu belediyeciliği tekrar kazanabilmemiz için e, dışarıdaki halkın isteklerine, e, Cumhuriyet Halk Partisi üyelerine, örgüte e, bunu sormak istiyoruz. E, genel merkezimize de aynı şekilde bunları e, deklare edeceğiz. Bergama'da tekrar seçime almamız için e, halkın, örgütün, Cumhuriyet Halk Partililerin istediği Bergama'da kazanabilecek bir aday olmasını istiyoruz. Bunlar bizim genel merkezden talebimiz olacak.
Peki başkan, e, şimdi diğer siyasi partilerde, ilçe başkanlarında da olsun, il başkanlarında da gene şeydir. E, potansiyel bir belediye başkanı adayı olma durumu var. Size, sizde de var mı?
Yok.
Niyetiniz var mı?
Yok, hayır. Yok. Ben e, ilçe başkanı olarak göreve geldim. Öyle bir düşüncem ve fikrim hiç yok.
Peki iki bin yirmi dört belediye seçimleri, yerel seçimlerde Cumhuriyet Halk Partisi'nin şansı ne kadar?
Şanslıyız. Ee, burada doğru bir adayla seçime alacağımızı biliyoruz. Zaten onun için de çok mücadele edeceğiz. Çok çalışacağız. Ve burada e, iki bin yirmi dört Mart sonundaki yerel seçimde belediyeyi tekrar Cumhuriyet Halk Partisi'nin bayrağını dikeceğiz.
Daha önce siz Cumhuriyet Halk Partisi olaraktan iktidardaydınız Mehmet Gönenç zamanında.
Evet, evet,
Ondan sonra da Adalet Kalkınma Partisi ilçe başkanının aday olmasıyla belediye e, şeyi oraya geçti.
evet.
Peki Adalet Kalkınma Partisi'nin belediye başkanlığı döneminden şu ana kadar Bergama'da neler değişti, neler eksik, neler e, fazla? Yani fazla var mı?
Şöyle, şöyle e, iktidarın desteğiyle e, Selinos Deresi gibi, Millet Bahçesi gibi yatırımlar yapılmaya başlandı. Ama daha henüz e, bitmiş değil. E, bunun dışında Bergama Belediyesi'nin e, kendi bütçesiyle yaptığı herhangi bir şey yok. Sadece şu anda gözle görünen bir zeytin park yatırımı var yaklaşık olarak e, üç buçuk yıldan bu yana. Ama bunun dışında da tabii e, bin sekiz yüz elli üç dönüm köylü tarlaları satıldı. Birçok Bergama'nın e, faydalanabileceği, yararlanabileceği birçok arsalar satıldı. Bunun dışında Bergama Belediyesi'nin e, Bergama'ya kazandırdığı pek bir şey yok. E, halk da bunu görüyor. Sadece e, satılan tarlalarla birkaç işte e, yol yapmaya çalıştılar. Bunun dışında bir şey yok. Biz burada e, seçimi e, kesinlikle alacağız.
Peki e, Sayın Başkan, şimdi e, diğer siyasi konuya girelim. Sayın Özgür Özel Genel Başkan adayı olaraktan e, lanse ediliyor. Bir, bir değişim olacağı söyleniyor. Siz bu konuda Ankara için ne düşünüyorsunuz?
Yani bizim şimdi bu konuda daha henüz Özgür Bey adaylığını e, bugün açıklayacak.
Bugün açıklayacağım. Evet.
E, Genel Başkanımız da e, Büyük Kurultay'da aday olacak. Öyle görünüyor. Ya bunu e, biz sonucunu tahmini bilemeyiz. Bunu e, Cumhuriyet Halk Partisi'nin örgütü, delegesi belirleyecek. Yani sonuçta e, şu an için belirli bir şey yok.
Peki bu değişim konuları sizi rahatsız ediyor mu yoksa olmalı mı?
Yani ben bu e, değişim olmalı mı olmamalı mı konusunda e, bir yorum yapmak istemiyorum açıkçası.
Ha.
Başkanım, eee, biraz Bergama'nın eee, sorunlarına eee, cevap verdiniz gerçi ama belli başlı. Biraz daha açar mısınız? Yani şimdi Bergama'da sonuçta AK Parti'de şu an yerel yönetim. Eee, eksikleri konusunda yani dile getirmeniz başka şeyler var mı? Eee, arsa satışları oldu dediniz, arazi satışları oldu, tarla satışları oldu dediniz.
Tarla satışları oldu.
Eee, yani e, seçimi alacağız diyorsunuz sonuç itibariyle.
Evet.
İddialısınız bu konuda. Eee, seçmenin nabzını tutuyorsunuz sokakta, köyde, birçok yerde. Eee, yani biraz daha bu konuyu değinebilirseniz sevinirim. Yani e, ne değişti e, ya da de, ne değişmedi Nuri Bey'in dediği gibi. Eee, yani e, sizin mesela şu an eksik gördüğünüz şeyler e, de e, yapmak istedikleriniz, yapılabilecekler konusunda düşünceniz nelerdir Bergama'da? Bir sanayi var mı biliyorsunuz. Sonuçta burada bir serbest bölge yapılması söz konusu. Organize var. Yani geleceğe dönük olarak Bergama'nın geleceğinde e, görmek istediğiniz şeyler açısından bakarsanız neler söyleyebilirsiniz?
Yani e, Ber, e, Bergama'nın e, gelişmesi açısından e, Bergama biliyorsunuz yaklaşık işte son dört yıl, dört buçuk yıldan bu yana pek bir e, hizmet alamadı.
C H P olarak soruyorum tabii ki.
Belediyenin yaptığı hiçbir şey yok. Bizim önceki dönem e, belediye başkanımız, daha öncesinde işte e, Sefa başkanımız iktidar desteği olmaksızın Bergama'ya birçok e, hizmet etti. E, bu AK Parti belediyeciliğinde iktidarın desteği varken e, Bergama'da, Bergama sokaklarında biz bu e, hizmeti göremiyoruz. E, yaptıkları yol çalışmalarında bile ne su gideri var, ne e, bir özen var. E, yarın bir gün e, yağmur yağdığında evlere su basacak. Ondan sonra e, Bergama su altında kalacak. Yani e, Bergama'da sadece <clears throat> iktidarın devlet yatırımlarını kendi yaptıkları yatırımlarmış gibi e, göstermeye çalışıyorlar. Onların reklamını yapmaya çalışıyorlar. Fakat e, belediye bütçesinden e, yaptıkları bir hizmet yok. Yani Cumhuriyet e, Halk Partisi belediyeciliği olduğunda e, ön yaptıklarımız yapacaklarımızın teminatıdır diyebiliriz. Çünkü bizim e, belediye başkanlarımız burada Bergama'da bir sürü e, hizmette bulundu. Hasta konuk evi yaptı, işte e, Olimpik havuzlar yaptı, e, katlı otoparklar yaptı, bunun, ondan sonra kültür merkezini yaptı. Bunları e, devlet desteği olmaksızın kendi imkanıyla bütçeleri doğru kullanarak, hiçbir şey satmadan, e, hiçbir e, destek görmeden bunları yapabildi. Bundan sonraki dönemde de Bergama'nın eksiği, noksanı e, ve ne gerekiyorsa e, bizim Ber- Cumhuriyet Halk Partisi Belediyeciliğinde bunların hepsi tek tek yapılacaktır, gerçekleşecektir.
Geçtim, özür dilerim.
Altyapı nasıl? Pardon, altyapı nasıl Bergama'da?
Yani Bergama'da e,
Altyapı derken biliyorsunuz kanalizasyon, su şebekesi.
tabii şimdi e, bazı mahallelerde e, ne altyapı var ne de şey var. Bunları tabii e, İzmir Büyükşehir Belediyesi e, çoğunu yapmaya çalışıyor, yapıyor. E, köylerde köylere Bergama Belediyesi'nin hiçbir e, yaptığı hizmet yok. Onca tarlasını satmışken bir iki ufak tefek sus payı gibi e, köylünün ağzını kapatmak için birkaç köyde yaptı. Zaten e, diğer yerlere de pek bir hizmet yapmadı, dokunmadı.
Hangi köyler bunlar?
İşte bir Ayaskent, e, Ayaskent, Ayaskent'te düğün salonu yaptılar. Ama Ayaskent'te e, sorduğunuzda satılan en ufak e, parça belki iki yüz dönüm yer satıldı. Sadece Ayaskent'te. E, ama e, Bergama Belediyesi'nin e, hizmetleri yetersiz ve e, halka maalesef dokunmuyor.
Peki başkan, e, düğün salonu dediğinizde aklıma gelmişken sorayım. E, Bergama'da belediyeye ait düğün salonu var mı? E, Çin e, düğün salonları var mı?
Bergama'da e, düğün salonları genel olarak şimdi e, bu bir Bergama'nın çıkışında. Şimdi son e, beş altı yıldan bu yana da bu Kozak tarafına gidilen yerde kır düğün salonları yapıldı. Belediyenin e, burada bir düğün salonu yok. Zaten bu Ayaskent'te yaptığında e, müthiş pahalı olarak halka kiraladığı söyleniyormuş.
Evet, işte onun için bunu soruyorum.
yedi bin beş yüz lira gibi bir rakam. Hizmet dediğiniz hizmet parayla olmaz. Madem siz bu köylünün tarlasını satıyorsunuz, oraya e, ufacık bir altı yedi milyona düğün salonu yapıyorsunuz. Ama bunu da e, halka tekrar kirayla vermeye çalışıyorsunuz. Yarın bir gün bunu siz e, özelleştirip birine satıp da e, halka e, daha çok e, para harcatarak düğünlerini yapmasını sağlayacaksınız. O zaman da bu belediyenin hizmeti olmuyor.
yedi bin beş yüz liraya mı veriyorlarmış kirayı?
Yani evet.
Neredeydi bu dediğiniz yer?
Ayaskent'te.
Peki buraya yakın mı uzak mı?
Yani buraya yaklaşık olarak bir on beş kilometre falan.
Merkezi olaraktan düğün salonu yok ama.
Yok, hayır. Bergama'da e, merkezde e, belediyeye ait yok. E, çok.
Peki e, Cumhuriyet Halk Partisi e, Yerel yönetimde iktidara gelirse Bergama'da bu hizmetleri yapacak mı?
Kesinlikle yapacak. Bergama'da e, eksik, noksan.
Neler var bunları açıklar mısınız e, C H P olarak da?
Yani Ber, e, Bergama'da bir sürü e, şey var, problem var. E,
Başlıcaları neler?
örneğin e, işte <clears throat> birçok mahallede az önce bahsettiğimiz gibi e, altyapı yok. E, çoğu yerin yolları bozuk. Ondan sonra Bergama'nın içinde aracınızla gittiğiniz geldiğiniz zaman e, bunu çok rahat görebilirsiniz. Örneğin burada e, belediye binası, şu bizim karşı tarafımızdaki bina, e, depreme dayanıklı olmadığını iddia ederek bizim belediye başkanımız döneminde yapılan hastanenin karşısında hastalara e, tahsis edilmek üzere dışarıdan gelen hastalara hasta konuk evine taşıdılar belediyeyi. Bu şu anki e, belediye binasının e, çürük olduğuna dair ne herhangi bir rapor var, e, ne de bununla ilgili bir ispat ve belge var. Burada e, bu belediyeyi buradan taşımaları, e, buradaki esnafı, bu çarşıyı e, köreltti. Buradaki esnaf da halk da e, şikayetçi. Herkesin e, imkanı olamıyor tabii. E, çünkü neredeyse şehrin dışında sayılır şu anki belediye. Yani biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak buraya iktidara geldiğimizde bu e, belediye binasının e, işte sağlamlaştırılması gerekiyorsa sağlamlaştırılması ki e, öyle bir şeye gerek olmadığı raporlarda kanıtlanmış. Ya bunları yapıp hem halkın hizmetine sunup hem de e, Bergama'nın daha rahat edebilmesi için bu şekilde çalışmalar olacaktır. Tabii ki bu bizim şimdi e, adaylaştırıldığı zaman belediye başkanımızın e, projelerin arasında muhakkak yer alacaktır.
Bu e, Emniyet Müdürlüğü binasının daha evvelden de faaliyetteydi. Şu anda da e, zannedersem taşındı buradan. E, sit alanı olduğu için de herhangi bir şey yıkılıp yenisi yapılamıyor. Ne olacak orası? Öyle atıl mı kalacak yoksa değerlenecek mi?
Şimdi yok, hayır, bu Emniyet Müdürlüğü binası e, tadilat yapılıyor. Emniyet Müdürü e, merkezi buraya tekrar birkaç birimde beraber tekrar gelecek. Fakat e, burası karakol olarak e, değerlendirilmeyecek.
Eskiden karakoldu.
Eskiden karakoldu. Şimdi sadece Emniyet Müdürlüğü ve e, birkaç işte birim olarak burada e, hizmet etmeye devam edecek. Çünkü e, emniyetin e, şehrin orta yerinde olması e, halkın güvenliği açısından da daha önemli. Çünkü burası tam olarak şehrin merkezi. E, onun için de e, tekrar buraya gelmesi e, isabet olacak.
Peki başkan, bu vergi dairesinin de boşaltılaraktan atıl bir durumda kalması depremde zarar gördüğü iddiaları var. Gerçek payı var mı? Yoksa o da e, belediye binası gibi sağlam olduğu halde e, terk edilen yerlerden biri mi?
Ya, o konuyla ilgili olarak tam bir bilgim yok.
Yok.
Şimdi e, bilgim olmadığı bir konuda bir şey söylemek yanlış olacak.
Bir şey daha sorayım. E, daha önce Sayın e, Osman Nuri Canatan zamanında kaymakamın döneminde sonra vali yardımcısı oldu. O zaman da benim görüşmem olmuştu kendileriyle. Kaymakamlık binasının e, Kantar denilen yerin e, oraya yapılacağı söylentileri vardı. Duydunuz mu bilmiyorum. Ama ben şimdiye kadar bir şey gelirken de hiçbir şey görmedim. Bu konuda bilginiz var mı?
Yok, hayır. Zaten e, orada iki tane karşılıklı yolun karşısında vakıf zeytinliği vardı. Bir tanesini e, vakıflardan <clears throat> kiralayarak zeytin park yaptılar. Sonuçta üç yıllık bir e, kira sözleşmesi dönemi varmış. Sonrasında tekrar onu belediye kendi yaptığı hizmetmiş gibi gösterdiği yeri tekrar e, vakıfa e, geri verecek. E, verdiği zaman da e, vakıf şimdi halka hizmetmiş gibi gösterilen bu zeytin park aslında e, diğer özel e, kamu şey, e, sektörlerdeki e, kafeler gibi halka e, hizmet etmeye devam eder. Fakat e, belediyenin e, yaptığı bir yatırım olmaktan çıkacak tabii ki de.
Ben e, bir, bir iki sorum daha var. E, e, şimdi <clears throat> Büyükşehir Belediyesi doğal olarak tüm Büyükşehir Belediyesi, e, tüm ilçelere hizmet veriyor.
Evet.
Bergama'ya baktığımız zaman sonuçta şu an AK Parti'de e, yerel yönetim. Siz İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin Bergama'ya yaptığı hizmetlerden, yatırımlardan e, bir Bergamalı olarak e, memnun musunuz? Neler söyleyeceksiniz? Yeterli mi değil mi?
Yani e, tabii ki de hizmetin yeterlisi olmaz. Hizmet ne kadar çok fazla yapılırsa e, halkın e, memnuniyeti bakımından yararlı olacaktır. İzmir Büyükşehir Belediyesi e, kendi e, asli görevi olmadığı halde bütün e, bayağı çok köylerin yollarını beton asfalt, sıcak asfalt denilen asfalt yaptı. Bozuk yolları tamir etti köylerde. Kimine şase e, asfalt döktü. E, mesela birçok e, beldenin eski belde olup da e, şimdi mahalle statüsüne düşen yerlerin e, elli yıllık, altmış yıllık e, su borularını, alt yapısını değiştirerek, su depolarını yenileyerek, bunun akabinde üzerine de İzbeton, İzbeton, İzmir'in e, şirketi olan İzbeton A Ş'nin e, tekrardan sıfırdan taş döşeyerek e, birçok beldede, e, birçok e, mahallede e, hizmetleri var. E, tabii ki e, burada e, İzmir Büyükşehir'in arıtma tesisi var, mezarlıklar hizmeti var. E, önce önceden e, bunları e, Vatandaş köylerde, mahallelerde kendisi e, halletmeye çalışıyordu. E, İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin e, burada sayısız yatırımı var. E, halkın hizmetine sunduğu e, sayısız yararları var.
Bu çöp tesisiyle ilgili bir söylenti var. Bu Bergama ile ilgili falan bu tarafa doğru bir, bir kayma söz konusu olacak. Bir Menderes'te biliyorsunuz bu Harmandalı şeyi var ya.
Şimdi burada Armağanlar e, Mahallesi'nde e, İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin kontrolünde e, özel şirketin çalıştırdığı katı atık e, çöp tesisi var.
Hangi mahalle dediniz?
Armağanlar.
Armanlar.
Hı hı.
Evet.
Bu e, Bergama cezaevi yolundan o taraftan gidiyor.
Hı hı.
Bergama'ya mesafesi uzak. E, özel bir şu an özel bir şirket e, işletiyor. İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin kontrolünde. E, bu da e, İzmir'in e, çöplerini e, işte kompost gübre olsun veyahut da e, organik maddelerini dönüştürerek e, tekrar e, sanayiye kazandırmaya çalışıyor. E, yararlı bir tesis olduğunu düşünüyoruz.
Hı hı. Siz e, mesleğiniz ya da e, iştigal konunuz çiftçilik.
Evet, çiftçilik, kendim tarım.
Şimdi Bergama deyince zaten ilk akla gelen şey tarım ve doğal olarak hayvancılık.
Tabii. Evet.
Daha çok tarım tabii ki ağırlıklı. Siz Bergama'nın tarım ve hayvancılığını bir değerlendirirseniz hem ilçe başkanı olarak hem bir çiftçi olarak.
Ya şöyle söylemem lazım. Bergama'da biliyorsunuz yüz on dokuz tane şimdi adıyla mahalle ama köy var yüz on dokuz tane. Köylerde maalesef e, tarım ve hayvancılık bitmiş durumda. E, köyde, köylerdeki insanlar çocuklarını e, daha çok işte İzmir'de, Ala'da, işte, e, iş sahasının olduğu yerlerde işe gönderiyor. Çünkü e, köylerde artık e, tarım yapabilmenin, hayvancılık yapabilmenin e, şeyi kalmadı. Çünkü kimse artık para kazanamıyor. E, hayvancılık dediğiniz zaman e, bir çuval yem olmuş beş yüz lira, e, bir saman olmuş, bir saman bir balyası olmuş yüz elli lira, bir yonca iki yüz lira. E, yani hayvancılık yapmak şu anda yapan insanlar e, zarar ediyor. Belirli bir çarkı e, döndürebilmek, çevirmek için yapmaya çalışıyorlar. E, yani bu köylerde yapılan <clears throat> sulu tarım ya da su tarımda da bildiğiniz üzere en basitinden örnek vermek gerekirse bugün e, mazotun litresi kırk lirayı aştı. E, zaten e, tohum maliyeti yüksek, ilaçlama maliyetleri yüksek. Fakat e, hasat maliyeti yüksek, işte sulama maliyetleri yüksek.
Şimdi ürünün fiyatı e, geçtiğimiz yıl örneğin yirmi sekiz liraydı pamuk fiyatı. Bu sene baktığımızda pamuğun fiyatı on sekiz lira. Ama girdi maliyetleri aşırı derecede yükseldi. Yani tarlada çalışan bir işçinin e, yevmiyesi bile beş yüz T L oldu. E, yani mazottur, gübredir, işte akaryakıttır. Bu tür girdi maliyetleri yükseldiği için e, çiftçinin ürünü bırakın e, yerinde saymayı, ilerlemeyi, fiyatı gerilediği için e, çiftçiler gerçekten üretim yapan insanlar zor durumda. E, bu iktidar, bu hükümet üretim yapılmasın diye e, insanları e, şartlandırıyor. Çünkü adam diyor ki ben çiftçiyim diyor ya da hayvancılık yapıyorum diyor. Bunu yaptığım zaman diyor e, daha çok diyor borç batağına e, giriyorum diyor. Artık yaşım da diyor belirli bir e, seviyeyi geçti diyor. Ne diyor bir yerde işe girebilirim, ne bir şey yapabilirim. Hani bu işi diyor yapmaya diyor çalışıyoruz diyor. E, ben kendim çiftçi olduğum için de biliyorum. Bu e, çiftçinin yüzde doksanının e, tarlaları e, bankaya ipotekli. Bankalardaki e, kredilerle işlerini çevirmeye çalışıyor.
Yoğun mu Bergama'da bu şu an?
Tabii yoğun. Yani şimdi e, bazı üreticiler işte zor durumda kalıyor. E, tarlasını satmak durumunda kalıyor. Traktörünü satmak durumunda kalıyor. Bunları yaptığı zaman da önceden eskiden e, bu yüzde birse şimdi neredeyse artık yüzde elliyi geçti. E, tarlasını ala, eskiden komşusu alırdı. Şimdi e, artık çiftçide para olmadığı için komşusu da alamıyor. E, tarlaları artık büyük e, şirketler almaya başladı. Bu